Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Süleyman Soylu'dan korkutan açıklama, İstanbul depremi Türkiye'nin sonu olur. Değerli izleyenler, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu hastanede gördüğü koronavirüs tedavisinin ardından evinde dinlenmeye çekildi. Telefonda açıklamalar yapan Bakan Soylu, Türkiye'nin ulusal bağımsızlığını iki şey tehdit eder. Biri büyük bir savaş, diğeri yedi nokta beş büyüklüğünde depremdir ifadelerini kullandı. Depremde ilk altı saatin önemine değinen Soylu, bakanlığa gelişinden beri yaklaşık beş yüz afet toplantısı yaptığını belirtti. Bakanlığa bağlı Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı ile haftanın iki üç günü deprem risklerini masaya yatırıldığını kaydeden Soylu, İzmir depreminin yaşandığı otuz Ekim Cuma günü de AFAD'la risk azaltma toplantısında olduğunu söyledi.